Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan, hobi bahçemden sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, baharın gelmesiyle birlikte doğa uyandı. Evet, ben hobi bahçeme böyle, bizim tabii köyde dere mancarı deriz biz buna. Hodan, ısbıt, kaldırıyuk, her yere de değişik bir isim diyorlar. Bakın şunun güzelliğine, uyandı doğadan artık. Arkadaşlar bu çok lezzetli bir ot. Bunun yumurtalı kavurması süper oluyor. Biz çok severiz. Çocukluğumuzun lezzeti. O yüzden ben bahçeye böyle hobi bahçeye diktim. Her yıl zamanı geldiğinde topluyorum böyle. Aslında çok olacak. Bu şekildeyken daha lezzetli olur ama tabii ki ben bahçede yetiştirdiğim için büyüyünce topluyorum. Tabii bizim köyde biz böyle minik minik toplardık. O daha lezzetli oluyor. Bakın burada da da yeni çıkıyor. Bakın toprağın yüzüne çıkmış arkadaşlar. Şöyle minicik minicik bunlar da yaprakları. Yaprakları da tazeyken çok lezzetli oluyor. Karışık kavurması süper oluyor. Bakın burada da ooo, ne kadar karınca var dibinde. Burada da da böyle minicik yenice çıkıyor yüzüne, toprağın yüzüne. Yaprakları bunlar da arkadaşlar. Bakın nasıl güzel tazecik tazecik çıkmaya başlamış yaprakları da. Böyle süper. Bunlar on gün sonra bayağı büyümüş olacaklar arkadaşlar. Evet, şöyle biraz ebegömeci toplayacağım arkadaşlar. Bunları ben hep böyle bahçeye dikiyorum. Temiz olması için. Çünkü İstanbul'da her yerde temiz değil arkadaşlar. Yani kedi köpek gezdiği için malum yenmiyor. Ben de böyle hobi bahçesinde çova- dikip çoğaltıyorum. Ve toplayıp afiyetle tüketiyoruz. Çok güzel. Bunu ben arkadaşlar nasıl yapıyorum? Güzel ince ince doğrayıp tabi saplarının kart yerlerini almıyorum. Şöyle neresi tazeyse oralarını da doğruyorum. Ondan sonra Güzel soğanlı, bulgurlu. Bir de pişerken içine limon sıkıyorum. Bu bamya türlerinden. Nasıl bamyalara biz limon sıkıyoruz arkadaşlar? Böyle bir sıvı salgılamasın diye. Aynı buna da o şekil yapıyoruz. Çünkü bu da bamya gillerden. Aynı onun gibi böyle bir bamya gibi bir sıvısı oluyor bunun da. Evet, bakın gelincik otu çiçeği arkadaşlar. Ne güzel açmış. Bu sene bunu ikinci yapışım arkadaşlar inşallah. Bir kere daha yaptım. Bu ikinci inşallah olacak. Evet, İstanbul'da inşaat sesleri, yoldan geçen arabaların sesleri bol arkadaşlar. Bakın çileklerim de uyanıyor artık, uyanışa geçti bakın. Bunlar yabani çilek arkadaşlar. Minik minik öyle güzel oluyorlar ki. Mis gibi de kokuyor. Evet arkadaşlar bana yazıyor. Hep ot topluyorsun diyor. Ee, hiç pişirirken çekmiyorsun diyor. Arkadaşlar çalıştığım için evde çekemiyorum ama benim işe girmeden önce çok güzel ot, ot videolarım var. Bazen şeyde de to-, toplulukta da paylaşıyorum. Eski videolarımı oynatma listesinden bakarsanız yemek videolarında. Hani ayrı ayrı yükletiliyor ya onlar. Bahçe, yemek. Oynatma listemde yemek videolarım da var. İzleyebilirsiniz. Hele de gelincik otunun her çeşidini yapıp çektim arkadaşlar. Yumurtalı kızarttım bile, soslu yumurtalı onu bile çektim. Yemeğini yaptım, çektim. Her şeyi var. Ondan sonra yumurtalı yaptım, çektim. İzleyebilirsiniz. Anam ne, da, ne kadar da güçlüler ya. Şöyle taze taze toplayayım. Tazeleri daha güzel oluyor.
Bakın gelincik otu arkadaşlar. Şöyle bilmeyenler için yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle çileklerin kenarında gene bir sürü gelincik otları çıktı. Çok bereketli maşallah arkadaşlar. Zaten bunun tohumları kum gibi. Eski videolarımda da göstermiştim nasıl olduğunu. Öyle minik ki çok bereketli. Bakın. Şöyle odaklıyorsa. Bir yandan büyüyor, bir yandan yeni çıkıyor. Dolu dolu dolu. Karınca gibi çıkmış arkadaşlar. Neredeyse sadece bu arada bir yemeklikten fazla toplamıştım. Tekrar böyle vıyır vıyır çıkıyorlar. Bakın şöyle çileklerin içine böyle. Evet, Bodrum papatyamın dibinde de böyle çıkmış. Geceleri çise yağıyor arkadaşlar. Bahar geldi artık, karıncalar da çalışmaya başlamış değerli arkadaşlar. En çok bu çiçeğim açtı benim. Bakın karıncalar delik delik yapmış buraları. Tohumları toplamaya hazırlar arkadaşlar. Dökülen tohumları. Evet, güneş geldi. Bugün izinliyim, Ebrar'ı okula bıraktım. Okula bırakmamı istedi. Hep kendi gidiyor, izinliyim ya arkadaşlar. Oradan da dedim eve gitmeden bahçeye uğrayayım. Yorgunluktan çıkıp gelemiyorum. Dedim çıkmış ikene en azından bahçeye de gideyim. Şöyle küçük şeylerini de alıyorum. Yeniden güzelleşsinler diye. Bunları bir ay falan olmadı toplayalı, toplamıştım. İş yerinde arkadaşa götürdüm. Çok çabuk büyüyen yabani ot. Evet, unuttum değerli arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde İnşallah kanalım büyüyecek.
Şöyle o ot sarmış. Başka ot sarmış dibine ama çok güzel. Tazecik bakın. Ay başka yere çekiyorum herhalde. Allah'ım. Ot topladığım yere bir daldırıyorum arkadaşlar. Kameradan baksam aslında nereye çektiğimi göreceğim de. Direkt ota bakıyorum. <laughs> Bayağı topladım. Zaten Sedef'le ben yiyoruz. Ebrar da yemiyor. Furkan da otçul değil. Ebrar da otçul değil. E, Sedef'le ben. Evet, erken saat olduğu için daha aynı sefalar açmamış. Yeni yeni gece kapanmış, açıyor. Bu arada tohumları da devamlı dökülmekte. Bu çok bereketli bir bitki. Şurada birazcık maydanozum var arkadaşlar. Maydanoz da alayım. Maydanozlarım ektim. Oh, kopartırken nasıl güzel kokuyor arkadaşlar ya vallahi. Maydanozlarım daha büyümedi inşallah. Bir aya büyür onlar da. Yağmur yağdığı zaman inşallah gübre atacağım onlara da. İşte bahçe bereketi. Evet, yağmur yağdığında inşallah buraları da gübreleyeceğim. Üh, karıncalar hep geçmiş iş başındalar arkadaşlar. Bakın burada da bir sürü gelincik otu çıkmış böyle kıvırcıkların içinde. Dolu dolu. Vallahi çok bereketli oluyor bunlar. Atıvereceksin tohumunu, böyle vakti de geldiğinde çıkıyorlar arkadaşlar. Buraya doğru dolu. Çıktığı zaman dolacak. Evet, bugünkü hobi bahçemin bereketi bu. Bir sepet dolusu ebegömeci topladım. Şöyle bir demet kadar da maydanozum arkadaşlar. Evet, size şöyle bu güzelliklerle veda edeyim. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ramazan-ı Şerifimiz hepimizin mübarek olsun arkadaşlar. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.